Sevgili gençler ve kendilerini genç hissedenler, İnsanın en değerli varlığı hürriyetidir. Hürriyet insanın iyiye veya kötüye zorlanmamasıdır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de dinde zorlama yoktur buyurarak hürriyetin en geniş sınırlarını çizmiştir. Hürriyet, kişinin iyi, doğru ve faydalı olanı yapmasının önünde engel olmaması demektir. Yanlışı yapma, zulmetme ve suç işleme hürriyeti yoktur. Hürriyet insanlığın saadetine, hayrına, refahına çalışmak için asayişin korunmasını, toplumda huzur ve güvenin olmasını esas alır. Meslek ve meşrepler insan fıtratının ve ihtiyacının gereğidir. İttifak ve ittihat ancak maksatta, hürriyet, adalet ve asayişin temini yönünde olmalıdır. Bu sebeple meslek ve meşreplerde ittihat, ittifak mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. İnsanlar arasında muhabbet ve muavenet, sevgi ve yardımlaşma esastır. Bu da hürriyet ve emniyetle mümkündür. Yönetimin yani siyasetin, idarenin amacı hürriyet ve emniyet ve asayişi korumaktır. İnsanlar arasında haksızlık ve zulümler, ihtilaflar ve çatışmalar olabilir. İlmi ihtilaflar mütehassis ulemaya, haksızlıkların giderilmesi de adil mahkemelere havale edilerek çözümlenebilir. Dinde zorlama yoktur. Bakara suresinde Yüce Allah bunu açıkça ifade ediyor. Dolayısıyla imanda ve ibadette zorlama olmaz. Ancak hukuki ve terbiyevi konularda yerine göre cebire ve zorlamaya gidilebilir. Bu da adil yasalara uyma, farz olan, zorunlu olan görevleri yapma, kesin olarak yasaklanan büyük suçlardan sakındırma konusunda elbette ki uymayanlara zorlama yapılabilir. Farzlar ve haramlar dışında zorlama kesinlikle caiz değildir. Bu da adaleti sağlamakla görevli olan mercilerin görevidir. Veya anne baba gibi, öğretmen gibi eğitimle ilgili olarak küçük çocuklara uygulanacak olan bazı onların eğitimlerini sağlayacak, iyiye yönlendirecek şekilde bazı zorlamalar yapılması gereklidir. İman eden, farzları yapan ve kebirleri işlemeyen, yani büyük günahları işlemeyen kurtulur. Bunun dışında istikamet, sünnet üzere devam edenler faziletli olan kimselerdir.
İfrat ve tefrit, aşırılık, taassubu netice verir. Taassup ve zorlama ise İslam'ın hoşgörüsüz, baskıcı, şiddet taraftarı bir din görüntüsünün doğmasına sebep olur. Bu sebeple yapılan, dini konuda yapılan zorlamalar yanlıştır. İfrat ve tefrit yani aşırılık veya ilgisizlik, sırat-ı müstakimde gitmesi istenen Müslümanların istikametten ve doğru yoldan ayırmasına sebep olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de kendisine ve Müslümanlara yapılan baskı ve şiddete karşı sabırla mukabele etmiştir. Medine'de ancak mütecavizlerin tecavüzlerine mukabele etmekle iktifa etmesi ve Müslümanların aleyhinde olduğu halde Hudeybiye barışında ısrarı ve Mekke fethinde iman etme şartını dahi öne sürmeden affedici olması çok açık bir şekilde baskı ve şiddet anlayışını yıkmaktadır. Hürriyet iyi ve insanlık için faydalı olanı yapmanın önündeki engelleri kaldırmak içindir. Kötüyü yapma, insanlara zarar verme ve zulmetme hürriyeti olmadığı gibi kişinin kendisine zarar verme hürriyeti de yoktur. Çünkü kişinin kendisi Cenab-ı Hakk'ın emanetidir. Cesedimiz ve bedenimiz ve organlarımız bizim kendi malımız değil, Allah'ın emanetidir. Onları istediğimiz gibi kullanamayız. Ancak emaneti bize tevdi eden Allah'ın rızası doğrultusunda kullanmamız gerekir. Günah işleme hürriyeti olmaz bunun için. Ancak insanın inanma ve inanmama hürriyeti vardır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin buyurdu. Bu kişinin kendisine ve başkasına zarar verme hürriyeti şeklinde anlaşılamaz. Bu sebeple hürriyetin en güzel tarifini Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri yapmış. Demiş ki, hürriyet odur ki ne nefsine ne başkasına zarar vermesin. Yüce Allah insanı hür yarattı. Ona akıl ve irade verdi. Hürriyeti de insanın en değerli varlığı ve imanın da gereği kıldı. Bunun için Bediüzzaman der ki, hürriyet Allah'ın insana vermiş olduğu en büyük atiyesi, ihsanı ve imanında hassası yani özelliğidir. İşte hürriyet olmadığı yerde kalkınma da olmaz, gelişme de olmaz. Hürriyet dediğimiz zaman tabii ki bu din ve vicdan hürriyetini, ilim ve fikir hürriyetini, çalışma hürriyetini ve seyahat hürriyetini, ticaret hürriyetini, bakın bunların hepsini gerekli kılar. Dolayısıyla bunların hür bir şekilde icra edilmediği yerde gelişmenin olması, kalkınmanın olması mümkün değildir.
Hürriyet aslında insanın iradesini hür bir şekilde kullanabilmesidir. Dolayısıyla kişi kendi iradesini hür şekilde kullanamıyorsa o zaman demek ki o insan hür değil demektir. İşte hürriyetin olmadığı yerde de kişi kendi kendisini ne yapamaz? Geliştiremez, insanlığını geliştiremez ve kabiliyetlerini inkişaf ettiremez. Onun için hürriyeti bakın imanın hassası olarak ne yapıyor? İfade etmiştir bizim dinimiz. Yani hürriyet olmadan ne dini yaşama mümkün olur ne de maddi manevi kalkınma mümkün olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicreti baskıdan, zorlamadan ve istibdattan Medine'ye hürriyete, hürriyet ortamına gitmesi demektir. Hicret etme, hicretin manası da budur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de büyük bir baskı altındaydı. Ne din ve vicdan hürriyeti vardı, ne fikir hürriyeti vardı, ne ibadet hürriyeti vardı. Müşrikler onu ablukaya almışlar. Bunların hiç yapma, yapılmasına engel olu- oluyorlardı. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün bunlara sabretti ve İslamiyet'in inkişafı da o zaman ne olmadı? İstenen şekilde olmadı. Ama ne zaman ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın tebliğ hürriyetinin, ibadet hürriyetinin, ilim fikir hürriyetinin, din ve vicdan hürriyetinin olduğu Medine'ye gitti. Orada bir hürriyetleri sağladı. O zaman tabii ki insanın mükerrem varlık olduğu olan insanın, mükerrem varlık olan insanın aklı ve iradesi güzeli, iyiyi, hakikati gördüğü zaman kabul eder. Kalpler ne yapar? Onlara ısınır. İslamiyet'te bu şekilde hürriyet ortamında en güzel şekilde yayıldı ve o hürriyeti sağlayan sahabeler kısa zamanda maddi manevi kalkınmayı ve gelişmeyi ne yaptılar? Sağlamış oldular. Hepinize hayırlı günler diliyorum.